Elektrikli otomobillerin satış eğrisi ülkemizde de hızlı bir şekilde artıyor. Özellikle ÖTV tarafında verilen avantajlar elektrikli otomobillere olan ilgiyi artırmış durumda. Ama insanlar çok korkuyorlar. Neden korkuyorlar en çok? Birincisi, acaba menzil yeterli mi? İkincisi de ya bu batarya ölürse? Batarya ömrü konusunda çok ciddi endişeler var. Bunun çok ciddi masraflar çıkarabileceğine dair inançlar var. Oysa durum öyle olmayabilir. Hatta yeni yapılan araştırmalar elektrikli otomobillerin batarya ömürlerinin fosil yakıtlı araçlardan daha uzun bir toplam araç ömrü sağlayabildiğini ortaya koyuyor. Wired dergisinde harika bir makale yayınlandı. O makalede süper veriler var, araştırmalar var. Onları sizle paylaşmak istiyorum. İçten yanmalı motorlara kıyasla daha kısa ömürlü olduğuna inanılan elektrikli araç bataryalarının beklenenden çok daha uzun ömürlü olması otomobil üreticilerini bile şaşırtıyor. Biliyorsunuz elektrikli araçlar ikinci elde çok değer kaybediyorlar. Bunun arkasındaki temel korku batarya acaba başıma iş çıkarır mı? Ama verilere baktığımızda aslında belki burada bir fırsat var. Son yıllarda çokça haber çıkıyor bu konuda. Sosyal medyada çok paylaşım var. Ne zaman elektrikli arabalarla ilgili bir şey yazsam alta mutlaka birileri gelip ama bunun bataryası ölecek biliyorsun değil mi falan diyorlar. Bir de tabii finansmanı nereden geliyor bilmediğim bazı araştırmalar da var. Elektrikli arabaları kötüleyen bataryaların ömürlerinin kısıtlı olduğunu söyleyen. Oysa eldeki somut kanıtlar bu yönde değil, tam tersi yönde. Elektrikli otomobil üreticilerinin çok büyük bir bölümü bugün 8 yıllık garantiler veriyorlar ve diyorlar ki 8 yıl sonunda aracınızın batarya kalitesi %70 seviyesinde kendisini koruyacaktır. Ama gerçek araçlardan toplanan veriler 8 yılın sonunda araçların %70'ten çok daha fazla batarya kapasitesini koruduğunu gösteriyor. Hatta bu kanıtlar diyorlar ki bu bataryalar 20 yıl bile dayanabilir ki fosil yakıtlı bir araç için bile 20 yıl oldukça iddialı. Biliyorsunuz bu tip araçlarda da motor sorunları çıkabiliyor. Bundan dolayı potansiyel olarak tam elektrikli araçların fosil yakıtlı araçlardan daha dayanıklı olması, daha uzun bir kullanım ömrü sağlaması bile mümkün. Wired dergisindeki habere göre Fortescue'nun batarya istihbarat bölümü Elsia'nın kurucu ortağı James Wallace diyor ki ikinci el bir araçta satın aldığınız bataryanın durumu hakkında muazzam miktarda tüketici endişesi var ama bu endişenin bir karşılığı gerçek hayatta yok. Wallace'a göre insanlar bataryalar konusundaki varsayımlarını mevcut teknolojilerdeki deneyimlere dayandırıyor. Yani neye? Cep telefonlarına. Biliyorsunuz cep telefonlarında pil ömrü hep bir derttir ve cihaz eskidikçe pilin ömrü gerçekten de kısadır. Bazı markaların bu konuda hatta büyük skandalları var. Pili yıpratmak konusunda özel yazılımlar kullanıldığı bile ortaya çıkmıştı. Şimdi markayı burada vermeyin, başımıza derde sokmayalım. Ama cep telefonu kullanan herkes bilir ki telefonun bir noktadan sonra batarya ömrü ciddi şekilde kısalır. İşte burada gördüğümüz, burada yaşadığımızı madem benzer bir teknoloji aynen otomobillerde de yaşayacağız galiba varsayımı insanların zihnini işgal ediyor. Ancak araştırmalar gösteriyor ki elektrikli araç bataryaları akıllı telefonlardan çok daha sağlamlar ve bunun ardında ciddi veriler var. O nedenle de cep telefonlarındaki batarya sorunuyla otomobillerdeki batarya ömrünü birbirine hiç karıştırmamak lazım. O yanlış algıdan kurtulmamız gerekiyor. Neden mi derseniz birinci sebebi teknoloji birebir aynı olsa bile elektrikli aracınızı telefonunuzu şarj ettiğiniz kadar sık şarj etmiyorsunuz. Genelde haftada bir veya iki şarjla idare ediyor bu araçlar. Biliyorsunuz şarj sıklığı şarj ömrünü doğrudan doğruya olumsuz etkiliyor. Otomobiller bu yönden cep telefonlarına göre çok avantajlılar.
Cep telefonlarını her gün şarj ediyoruz. Bu da işte elektrikli otomobillerin bataryasını olumlu yönde etkiliyor. Danışmanlık firması P3, Avustralyalı akü test uzmanı Avilo ile beraber ortaklaşa 7000 filo elektrikli aracını analiz etti. Yani yoğun olarak kurumsal filolarda kullanılan 7000 aracın analizini yaptılar. Hazırlıklı rapor gösteriyor ki ortalama olarak elektrikli araçların bataryaları 100.000 kilometre sürüşten sonra %90 kapasiteye sahip. 300.000 kilometreye ulaşıp hala orijinal kapasitelerin %87'sine sahipler. İnanılmaz sayılar bunlar. Yine benzer şekilde bir filo telematik şirketi olan, yani filoların verimini ölçen bir şirket olan Geotab'in de bir verisi var. O da bataryalardaki tükenmenin, ömür tamamlamanın başlangıçta düşünülenin çok daha altında seviyelerde olduğunu ortaya koyuyor. İki araştırmanın farklı yaklaşımları var. P3'ün araştırmasında 3 yaş ile 5 yaş arasındaki elektrikli araçlara bakılıyor ve orada temel fikir kilometreye bakmak. Geotab'de ise aracın yaşına bakılıyor. Yani böylece hem bataryanın ne kadar zaman boyunca kullanıldığına bakıyoruz hem de ne kadar kilometre boyunca kullanıldığına. Geotab bu araştırmayı ilk kez de yapmamış. Şirketin müdürü Charlotte Argue diyor ki 2019'da da benzer bir araştırma yapmıştık. O araştırmayı yakın zamanda yeniledik. En son çalışmamızda 11 farklı model ve marka vardı. 2019 çalışmamızda ise 23 farklı araç vardı ve orada tabii daha eski jenerasyondan araçlar da bulunuyordu. Argue diyor ki kullandığımız yöntemle herhangi bir zamanda o aracın ömrü boyunca toplam batarya kapasitesinin ne kadar olduğunu tahmin edebiliyoruz. Yalnız burada tahmin önemli bir kelime, buna biraz sonra geleceğiz geri. Verileri düzenli olarak topladığımızda zaman içinde grafikler oluşturabiliyoruz. Bu da pil kapasitesinin ne kadar değiştiğini bize gösteriyor. Trendi anlayabiliyoruz. En son çalışmamızda 5000'den fazla aracı ve çok sayıda yolculuğu inceledik. İnceleme sonucunda ortaya çıkan veri hakikaten çok enteresan. Ortalama olarak bataryaların bir yılda kapasitelerinden sadece %1.8 kaybettiklerini ortaya koymuşlar. 2019'daki çalışmada ise bu rakam %2.3'müş. Tabi arada teknolojiler değişti. Yeni nesil elektrikli arabalar devreye girmeye başladı. Hem batarya teknolojileri hem de enerji kullanım teknolojileri değişti. Bunun sonucunda verim daha da artmış. Yani yeni bir elektrikli araba aldığınızda ve bir yıl boyunca onu kullandığınızda sadece bataryanın %1.8'i eksiliyor. Eski arabalarda bu oran biraz daha yüksek, %2.3. Argue de zaten aynı şeyi söylüyor. Bu en son çalışmada erken nesil araçlardan pek yoktu envanterde. Daha yeni araçlar vardı. Bu da bize batarya yönetim sistemlerinin daha iyi hale geldiğini ve bataryaların gittikçe daha uzun ömürlü hale geldiklerini gösteriyor diyor. Eğer bu yıllık %1.8'lik büyüme oranı doğrusal şekilde devam ediyor olsaydı, bunu bilmiyoruz tabii. Çünkü bazıları diyor ki araç eskidikçe batarya bozulma oranı hızlanabilirdi. Bu tarafı bilmiyoruz henüz ama şu anda gördüğümüz eğer %1.8'lik bozulma oranı devam ediyor olsa 10 yıl sonra bir elektrikli araç hala batarya kapasitesinin %82'sini koruyor olur. Doğrusal şekilde %1.8'lik yıpranma devam etse 20 yıl sonrasında hala %64'lük bir batarya menziline sahip olacaksınız. Orijinal menzilden sadece o kadarlık bir eksilme olacak. Yani bugün bolca kullanılan 300 mil, 400 kilometre WLTP menzilli araçların 20 yıl sonunda menzilleri 192 mil, yani kabaca 300 kilometreye inmiş olacak. Gayet de kabul edilebilir bir rakam çünkü unutmayın bu araçların kullanması daha zevkli, daha kolay.
Maliyetleri çok daha düşük, bakım maliyetleri daha düşük. Çoğu ülkede enerji maliyetleri çok daha düşük. Bizim gibi şanslıysanız, evinizde şarj ediyorsanız kullanım deneyimleri de daha basit. Bütün bunların üzerine bile 20 yıl boyunca epey dayanıklı bir batarya var. Tabii bunlar tahmin. Çünkü 20 yılı tamamlamış elektrikli araç ana akım pek yok. Yani var bazı elektrikli araçlar 20 yıl öncesinden kalan ama çok fazla sayıda yoklar. Son 5-10 yılda bu süreç çok hızlanmış durumda. Tesla ve Çinlilerin devreye girmesiyle bu yüzden bu verilere biraz çekinceyle bakılabilir. Ama yine de eldeki veriler yıpranmanın beklenenden çok daha düşük olduğunu gösteriyor. 2019'daki araştırma içine gelen araçlardan bir tanesi Nissan Leaf'ler. Onlarda bugün kullanılan ısı termal sistemleri yok, ısı pompaları yok. Yani çok eski teknoloji araçlar. Şimdiki araçların teknoloji daha iyi olduğu için benim tahminim bu batarya yıpranması hep azalmaya devam edecek. Burada BMW'de enteresan bir veri var. BMW'nin biliyorsunuz bir i3'leri vardı. Biraz böyle çirkin bir elektrikliydi ama ilk piyasaya çıkan full elektrikli araçlardan bir tanesiydi. Bu elektrikli araçlara bakıldığında 10 yıl öncesine ait BMW 3'lerde hala batarya kapasitesinin %80'den fazla olduğunu bulmuş BMW. Kendileri şaşırmışlar bu işe. Kendi çalışmalarını yürütüyor BMW bu konuda ve Wired'da verdikleri mülakatta i3 bataryalarının şirketin beklediğinden çok daha uzun ömürlü olduğunu doğrulamışlar. 2023 yılında BMW şirketin onaylı kullanılmış ağında bulabildiği en eski i3'leri test için satın almış ve tamamen yaşına göre seçilen 22.6 kWh bataryayla donatılmış 2013'lere bakıldığında 10 yıldır neredeyse yollarda olan bu araçların batarya kapasitelerinin hala %83 seviyesinde olduğunu bulmuş BMW. Tesla'da da benzer sonuçlar var. Yine başka bir araştırma firması Nimblefins tarafından bildirilen Plug-in America sonuçlarına göre bu da bir rapor. 2013 model Tesla Model S araçları da benzer bir kapasite gösteriyorlar. Hatta Tesla'nın İngiltere'deki basın filosunda aynı batarya ile 250 bin milden fazla yol almış ve hala batarya kapasitesinin %86'sını koruyan araçlar var. Öte yandan bu araştırmaları yöneten Argue ve ekibi diyorlar ki hala ihtiyatlı olmanıza fayda var. Çünkü bunlar tahminler. Yıpranma yıllık %1.8 gibi gözüküyor ama aracın ömrü uzadıkça belki yıpranma birdenbire hızlanacak. Tabii bu da bir olasılık. Henüz bu olasılıkları test etme şansını bulmuş değiliz diyorlar. Ama 10 yıllık Tesla Model S'lere, BMW i3'lere baktığımızda sonucun çok değişmeyeceğine eminim. Çünkü hem Tesla Model S'lerde hem BMW i3'lerde kullanılan bataryalar oldukça eski teknolojiler. Onların yerine gelen yeni teknolojilerin daha kısa ömürlü olmayacağına ben adım gibi eminim. Yani ikinci elde elektrikli araç almaktan belki de o kadar korkmamak lazım. Sonuçlar en azından bunu gösteriyor. 0 kilometre aldığınız bir araçta da 20 yıla kadar gayet makul bir menzil almanız mümkün ki çoğumuz araçları zaten 20 yıl kullanmıyoruz. Peki bu araçların bataryası değişecekse ila maliyeti ne kadar olur? O da başka videonun konusu olsun. Yalnız oradaki bir yanlış yargıyı hemen yıkalım. Bu bataryaları atmıyoruz. Bu bataryalar yeniden kullanılıyorlar.
Bu konuda da çokça altyapı gelişiyor. Uzun zamandır iddia ediyorum. Elektrikli arabalar fosil araçları kesinlikle yenecekler. Çünkü enerji kullanım verimlilikleri 4 kat 5 kat daha fazla fosil yakıtlara göre. Şimdi bataryalarla ilgili bu yanlış varsayımlar, hikayeler, şehir efsaneleri, sosyal medya fenomenlerinin kışkırtmaları da yavaş yavaş ortadan kalkacaklar göreceksiniz zaman içerisinde. Çünkü Türkiye'de de çok sayıda insan elektrikli araba kullanmaya başladı ve farkındayız ki anlatılanların çok büyük bölümü doğru değil. Bu nedenle elektrikli arabaların oyunu kazanacağı kesin. Burada tabii menzil tarafında önemli gelişmeler var. Yeni özellikle Çin'den gelen teknolojilerde hem menziller uzuyor, 1100 kilometre menzilli araçlara doğru gidiyorlar. Hem bataryanın şarj etme süreleri ciddi şekilde hızlanıyor. Hem de daha fazla şarj istasyonu kuruluyor. Bütün bunlar da elektrikli arabalarla ilgili endişeleri ortadan kaldıracak diye düşünüyorum. Öte yandan bir elektrikli arabanız varsa ve bataryası biraz daha fazla dayanması istiyorsanız yapmanız gereken bazı şeyler var. Araştırmalar şunu ortaya koyuyor. Çok sıcak iklimlerde arabaların bataryaları biraz daha az ömürlüler. O yüzden çok sıcak bir yerde yaşıyorsanız bu biraz önce bahsettiğim batarya ömürlerini yakalayamayabilirsiniz. %1.8 yerine orada yıllık yıpranmaların %4'lere 5'lere çıktığı biliniyor. Arabanızı çok sık şarj ediyorsanız bu bir sorun. Arabanızı hızlı şarjlarda yani DC şarjlarda hızlı şarj ediyorsanız bunlar da yine ömrü olumsuz yönde bozuyorlar. Ve veriler şunu bize gösteriyor. Sıcak iklimlerde kullanılan çok sık şarj edilen DC şarja daha sık giren araçlarda batarya yıpranma ömrü %5'i bulurken en iyi vakalarda yani AC şarjın bol kullanıldığı ve makul aralıklarla aracın şarj edilmesi durumunda yıpranma %1'e kadar inebiliyor yıllıkta. Evet, durum böyle. Umarım bir saçma efsaneyi daha yıkmışızdır. Makaleyi okumak isteyenler için linki aşağıya bırakıyorum. Ben elektrikli araçların geleceğine %100 inanmaya devam ediyorum. Bu çerçevede zaten yatırım stratejilerimi de belirliyorum. Batarya, elektrifikasyon benim için çok çok önemli alanlar. Bu konudaki bütün fırsatları Discord üyelerimizle düzenli olarak paylaşıyoruz. Henüz Discord'a üye olmamışsanız mutlaka bekleriz. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.